Neden durduk?
Benzinlikte gördüm televizyonda. Polis beni arıyor. Kızı kaçırırken güvenlik kameralarına yakalanmışız.
Kamera mı? Bütün çevreyi kontrol etmiştim.
Demek ki doğru dürüst etmemişsin işte. Neyse artık olan oldu, bir önemi yok. Polis senin eşkalini bulamamış daha. Yani risk almak zorunda değilsin. Anladın mı? İstediğin anda beni yarı yolda bırakabilirsin. Hatta şu anda arabadan inip çekip gidebilirsin.
Hayır. Seninle olmak istiyorum.
Niye Katerina? Niye yapıyorsun bunu?
Ben galiba seni...
Peki. Bize sahte pasaport lazım. İstanbul'dan birilerine bir telefon etmem yeter. Gidip onları alabilir misin oradan?
Evet. Ama polis seni arıyorsa yurt dışına hava yoluyla çıkmanız çok riskli.
Ne yapacağız peki?
Gürcistan sınırından kaçalım. Orada tanıdıklarım var.
İyi. Bak o zaman şöyle yapacağız. Sen gidip İstanbul'dan pasaportları getirene kadar ben buralarda bir yerde saklanacağım. Ondan sonra karayolunda buluşup Gürcistan sınırına geçeceğiz.
Kızını yapacağız.
Evet kız. Gel buraya, yürü. Bana bak. Abini uyardım değil mi? He? Şimdi ben seni burada gebertsem suçlusu ben mi olurum lan söyle. Ama yapmayacağım. Hayatımda ikinci defa daha birinin canını bağışlayacağım. Ama birincisi kimdi diye sorma. Hadi git. Git dedim, duymadın mı? Ama düşündüğümde sen buna değmezsin.
Hayır! Lütfen. Sen canavar değilsin Ertan, lütfen. Benim için.